Anayasal Bildiri Anlaşması ki bu 2019'da biliyorsunuz Sudan'da Ömer el-Beşir'in devrildiği askeri darbenin ardından iktidar koalisyonu, sivil gruplar, sivil yönetim yanlılarıyla asker arasında Ağustos 2019'da bir anayasal bildiri anlaşması imzalanmıştı.
Evet.
Ayrıca geçen sene Ekim ayında Güney Sudan'da hükümetle silahlı hareketler arasında bir de barış anlaşması imzalanmıştı. Burhan bu anayasal bildiri anlaşmasına ve Güney Sudan'da silahlı hareketlerle imzalanan Cuba Barış Anlaşması'na bağlı kalacaklarını belirtti. Ancak anayasal bildiri anlaşmasının bazı maddelerini askıya aldıklarını ifade etti. Yolsuzlukla Mücadele Komitesi'nin daha önce aldığı kararların geçerli olduğunu söyleyen Burhan, geçiş döneminde imzalanan tüm uluslararası anlaşmaların da geçerli kalacağını söyledi. Bu da önemli bir açıklamaydı açıkçası. Başbakan Abdullah Hamduk
Evet, Anadolu Ajansı muhabiri Ömer Erdem Sudan'da yaşanan hareketliliğe dair son bilgileri bizlerle paylaştı değerli izleyenler.